Hayırlı uğurlu olsun.
Bolu'da okul talebeleri hayrına düzenlenen kermeste açık artırmaya çıkarılan deve 57.500 liraya satıldı.
Sattım. Hayırlı uğurlu olsun efendim. 57.500 Durmuş Cankurt Beyefendi ve arkadaşları, Mehmet Demir Bey ve arkadaşları.
Her yıl geleneksel olarak düzenlenen Büyük Bolu Kermesi bu yılda Karacasu Kurs ve Okul Talebelerine Yardım Derneği tarafından gerçekleştirildi. Karaçayır Mahallesi'nde gerçekleştirilen kermese vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Kermesin kurdelesi dualarla kesildi.
Şu mübarek üç aylarda hanım kardeşlerimizin ve diğer din kardeşlerimizin gece gündüz demeden çalışarak ortaya koydukları el emeği göz nuru olan bu gayret ve hizmetlerini dergâh-ı izzetinde ahseni kabulle makbul eyle.
Katılımın yoğun olduğu kermeste geleneksel hale gelen deve açık artırmayla satıldı.
Durmuş Cankurt 49 bin lira veriyor efendim. Seyfettin Acar 51 bin lira veriyor efendim. 51. Var mı efendim artıran?
57.500 liraya alıcı bulan deve öğrencilerin yararına kermese bağışlandı.
Sattım. Hayırlı uğurlu olsun efendim. 57.500 Durmuş Cankurt Beyefendi ve arkadaşları, Mehmet Demir Bey ve arkadaşları.
Açık artırmanın ardından kermese katılanlar standları gezdi.